Evet sevgili dostlar, şu anda Volvo XC90'ın içindeyim. Gördüğünüz gibi şirkete gidiyorum. Öğle saatlerindeyiz şu anda. Niye şirkete gidiyorum derseniz bir event var. Akşam event'e katılacağım. Müdürün müdürü düzenliyor. Yani birkaç tane takım birden eventte olacağız. Şu anda <laughs> trene yetişmek için biraz hız yapmam gerekiyor. Fakat şehir içindeyim. Tabii ki hız yapamayacağım. Videonun başlığında gördüğünüz gibi Almanya'nın güzel yanı ne derseniz, bir yere yetişmek istiyorsanız ve hızlı gitmeniz gerekiyorsa otobanlarda sınırsız hız yapabilirsiniz. Tabii ki dikkat etmek ve diğer trafik kurallarına riayet etmek koşuluyla sınırsız bir hızla gidebilirsiniz. Artık arabanız 300 mü gider, 400 mü gider? Artık basabildiğiniz <laughs> kadar gidersiniz. Bu arabayla ben 180-190'a kadar çıktım. Hiç yani hız meraklısı bir insan değilim. Hızlanmayı severim. Ama yüksek hız meraklısı değilim. Çünkü korkuyorum yani. <laughs> Artık yaşımız biraz kemale erdiği için herhalde bir ayağımız çukurda. O yüzden yani o kadar da yüksek hızlarda gitmiyorum. Birazdan kamerayı ön tarafa doğru çevireceğim. Yani siz de yolu göreceksiniz. Umarım güzel bir yolculuk olur. Tren istasyonuna kadar gideceğiz. Saat şu an 12.11. Videoyu çektiğim an itibariyle. 12 değil mi? Evet, 12.11. 12.38'de tren oradan geçeceğini iddia ediyor. Genelde birkaç dakika gecikmeli geliyor. Ama bu saatlerde gecikeceğini sanmam çünkü sabah saati değil. Tam 12.38'de gelecektir. O yüzden birkaç dakika kazanmak için hız yapmam gerekiyor. O da bana benzin maliyeti olarak dönecek ama önemli değil. O trene yetişsem iyi olacak. Öğle saatinde yolculuk yapmak istiyorum. Çünkü toplantı falan atabilirler saat 1-1.30'da. O saatlerde şirkete varmış olmak istiyorum. Şu anda Burghausen'ın otoban bağlantısına doğru yol alıyorum. Yaklaşık bir 5-10 dakika otoban bağlantı yolundan gideceğim. Çünkü direkt otobanın yanında değil bizim ilçe, il, neyse şehir. Almanya'da il ilçe diye bir şey tam yok yani, biraz farklı. Onu da çok kısa anlatmaya çalışayım. Landkreis denilen bir şey var. Onlara Türkçe'de il gibi düşünebilirsiniz Türkiye'deki. Ve diğer Landkreis'e bağlı şehirler var. Mesela Burghausen, Landkreis Altötting'e bağlı bir şehir.
Altötting de bir şehir. Burghausen da bir şehir ama Burghausen'ın bağlı olduğu Landkreis var. Onun gibi yani. Şimdi 100'e çıkabilirim. 100'e. Buradaki limit 100. 105'e kadar ben tabii kuracağım bunu. Geçen videoda XC90'la çektiğim videoda mikrofon kullanmıştım. Sanırım mikrofon biraz arızalı mı bozuk mu neyse. Ses kalitesi çok kötüydü. Şimdi yine XC90'ın içindeyim ve mikrofon kullanmıyorum. Ses kalitesi umarım iyi çıkar bu sefer. Bundesstraße denilen yoldayız şu anda. Bu yol bizi otobana kadar götürecek. Otobanda 140-150 Allah ne verdiyse basacağız. Sonbahar manzaraları eşliğinde gidiyoruz. Yarın hava kar gösteriyor. Fakat %40 falan yazmış. Yani sanırım çok büyük bir kar yağışı beklenmiyor. Böyle birazcık yağacak ve geçecek. Sonbaharda bu şekilde bitti. Kışa giriş yapmış olacağız. Zaten Almanya'da sonbahar, ilkbahar, yazdır. Bunlar kısa mevsimler. Asıl mevsim kış. 6 ay kış var. 2 ay yaz, 2 ay ilkbahar, 2 ay sonbahar şeklinde düşünülebilir yani. Bence öyle. Siz ne dersiniz Almanya'da yaşayan arkadaşlar? Arkadaşlar dün akşam bir tane haber izliyordum, Alman haberi. Trafik kazası gösteriyordu yani daha doğrusu. Trafik kazası olmuş ve gösteriyordu. Kazada iki araç kafa kafaya çarpışmış. Yani gerçekten çok kötü bir kazaydı. Çünkü arabalar tanınmaz haldeydi. Almanya'da olmuş bu kaza. Yine böyle Bundesstraße'de kafa kafaya çarpışma zaten ancak böyle yollarda olabiliyor. Gerçekten tehlikeli ya. Dikkatli sürün arkadaşlar. Bundesstraße'ler tehlikeli. Geyik çıkabilir, köpek çıkmaz da burada. Burada daha çok yabani hayvan falan çıkabilir. Burada sağlı sollu bu caddede en azından sağlı sollu gördüğünüz gibi teller var. Hayvan çıkma ihtimali çok zor. Teller derken şu daha dışta ormanın kenarındaki tellerden bahsediyorum.
Ama yine de olmayan yerler de var Almanya'da bol miktarda. O yüzden geyiktir, atıyorum domuzdur. Domuz da olabilir herhalde, bilmiyorum. Yabani Wildschwein. Olabilir yani. Dikkat etmek lazım. Çıkmadan da olabilir. Hiçbir hayvan çıkmayabilir. Model X geçti ya. Burghausen'da ilk defa Model X gördüm. Beyaz bir Model X geçti yani. Şu anda otobana gelmek üzereyiz. Oradan sadece benim 20 dakikam kaldı. 20 dakika mı? 18 geçiyor. 38'e. Evet, 20 dakika. 28, 38, 20 dakikada benim Anfing'e varmam lazım. Varamazsam bir sonraki trene bineceğim artık. O sırada artık cep telefonundan, işte bilgisayardan, laptop'tan çalışacağız mecbur. Arabada oturacağız kös kös. Yapacak da bir şey yok. Kaçırırsak da kaçırırız yani. Dünya, ölüm yok ya ucunda. Ama şimdi güzel bir hız seansı sizleri bekliyor. Arabanın motor sesini de duyarsınız umarım. Güzel bir motor sesi var hızlanırken bu aracın. Bu zamana kadar çok fazla size hissettirmedim. Genelde elektrikle kullandığım için şehir içinde çok hissettirmedim. Birazdan geliyor. Pure var. Power. Sport Driving'i alıyorum. Şu anda 180'e çıktım. Bu arkadaş 200'le gidiyor galiba. Şu an hızım çok belli olmuyor ama 185 ile gidiyorum dostlar. Zaten arabanın limiti bu. 185'in üstüne bu araç çıkmıyor. Limitlemişler. O yüzden 185 devam.
Önüme şimdi araba çıktı. Mecbur yavaşlayacağız. Evet. Yani bu kadar yeter herhalde. Bundan sonra 150 ile falan gitsem de yeter. Tahminim. Biraz yavaşlamakta fayda var. Motoru açtık. Bu videoda bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Aboneliğe yani önem veriyorum çünkü 10.000 aboneye sadece 20 kişi kaldı. 20 farklı kişi abone olmayan, lütfen abone ol butonuna basınız. Yeni değişik videolar gelecek. Hoşça kalın. <coughs> Sen buralara nereden geldin ya? Sen buralara nereden geldin? Fiat 500. Ay! Yavrum benim. Hadi bakayım bir sağa geç hadi. Hadi hadi hadi. Geç geç geç, sinyalini ver. Ciao baby.
Merak edenler için trene yetiştim. Abone olun kardeşim. Hadi görüşürüz.